Merhaba arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz babişko?
Hello guys. Bugün kanaldaki son paylaşılanları izleyeceğiz. Çünkü Castle Crush artık çok çekmiyoruz. Bari bunları paylaşalım. Şimdi Arda Çınar'ın. Umarım izlersin demiş. Bakalım. Bak burada ben kaybedecek sandım. Çünkü arada Azrail nasıl saklanmış bak görüyor musun? Gelene gidene vuruyor bak. Bak. Oraya şeyi koymasaymış.
Neyi?
Neydi onun adı? İnfazcıyı. İnfazcıyı koymasa şey yapamazdı. Azrail'i alamazdı. Şimdi kendini çeviriyor bak.
Tam da diyecektim üstümüzden gidiyor diye.
Şimdi kendini çevirmiş bak. Bayağı dövmüş ya.
Baya baya ya.
Oo, hortlak da iyi ha. İyiydi, bravo.
Sen izlemiştin biliyorum ben.
Evet, demin izlemiştim ben.
Bir dakika. Bir dakika. Video bir dakika sürmüş. İblis de ya. İblis de.
Şimdi devam edelim bakalım. Burada çocuklar bir şeyler yapmışlar. Arda ne diyebilirim? Şans. Hadi bakalım şansı izleyelim.
Aferin.
Hesen.
Hasan. Hasan gibi.
Muhtemelen Hasan da.
Oh oh oh.
Hasan'ın türevlerinden.
Oh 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 oh. Allah'ım bu nedir? Bu nedir?
İskeletler yukarıdan iyi götürmüş ama. Tüh be. Okçuya şeytan gitti ya. Bak burada şey iyi olmuş. İyi vurmuş.
Sen izledin değil mi?
Şimdi izledim. Bunlar da bayağı vuruyormuş ya. Şans dediğine göre almış buradan. Karşı taraf iyiymiş. Adam altı ama neler neler var ha, değil mi?
He, altıda böyle şeyler yoktu bende.
Okçu kraliçe çok iyi ya.
Şansa.
Aa, ben Okçu kraliçeye bakarken burası bitmiş. Bakalım başka ne paylaşmışlar. Bunu izledim. Bu da şey ya.
He.
Şaşırma şeyi koymuş ya böyle. A, O, A, O.
A O O O A O A O.
Umarım bu arada dersleriniz de iyidir çocuklar.
Evet, ben dersimi yaptım. Bir tane ödev kaldı. <laughs>
Aa, iyi şeyi kopyaladı ha, denk geldi.
Davaring davaring.
Recover.
<laughs>
Recover golemi iyi kurtardı. O Joker gelmeseydi.
Orada iyi sıkıştırdı ama bu cover yüzünden şey iyi kazanıyor. Aa, büyücüyü koyması. Büyücüyü koydu ya biraz.
Ama ya baba bir ya da sıfır olsun.
Oo, kartı kalmadı Arda'nın. Burası fena geliyor. Hem de güçlü geliyor. Buradan da alamamıştır herhalde ya.
Evet ya, buradan da alamaz.
Yok ya. Evet. Baksana.
Alması.
Melek teyze bile ne kadar vurdu.
Küçük orduların adına. Melek teyze var ya. Ejderha kadar oldu. Ejderha kadar. Ejderha. Abidik gubidik şey yapmış.
Bu arkadaş da bayağı geldi. Sonra şu J, C V bilmem ne.
Abidik gubidik mi yani? Kral.
Orada gitmiş gelmiş falan. Bayağı oynamıştı da bir ara sanki kötü bir şeyler yazdı.
Ha. Ne yaptı?
Bak oyuna korkak falan filan yazmış. Neyse bir tane dostane gönderiyorum. Birileri online'sa bir dakika içinde bakalım.
<laughs> Görüntüyü açalım mı?
Kimse yok galiba. Bir şu şeyi tamamlayalım. Zafer sandığını. Hem de bir altın kutu açalım. Maksimum bana en sevdiğim. Bir hepsini gönder, bir de bu.
Hepsini gönder. Maksimum bana
Wonder Indica.
maksimum bana ortaya koyuyorum.
Koy çabuk, kart yanacak ha. Dur bakalım ne gönderecek. Duruma göre bakalım. Bunu alır zaten. Bunun arkadan. Bak hoppa. Bay bay dostum.
O kendini çevirin.
İyi oynadın dedim çok erken. Kartları var ama çıkarmıyor.
Oo, Wonder Indica. Wonder Indica diye bir klanı varmış ve de
Aa, elinde hiçbir şey yok. Çıkardığına baksana.
bak Beyblade.
Evet. Beyblade mi şey mi?
Kara delik mi? Bak kılıcı eli havada kaldı. <laughs> Daha zoomlamıyor. <laughs>
Dur. Dur. Aç bakalım.
Dın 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 dın.
Open. Open.
Ay, dur dur. Mavi sen aç, sarıyı ben açacağım.
1, 2, 3.
Aç. Okçu. Bir de yeni kart çıkıyormuş.
Oo, benimki yine iyi ha. Neden? Ne?
Yeni kart çıkmıyor ya artık. Zafer sandığından çıkar mı?
Neden?
O kadar zafer kazandık ha.
Dur dur. Maviyi seç, ben sarıyı seçeceğim. Neden sen maviyi seçtiriyorum söyleyeyim mi?
Neden?
Çünkü mavi sıradan kart.
Dene sen sarıyı dene bakalım.
Oo.
Nadirmiş biraz.
Ben
Oynayalım mı bir zafer sandığı daha açalım mı? Maksimum bana çabuk bitiyor ya, oynayalım. Ben
oynamak istiyorum.
Men in Black mi?
Benim de.
Vay. Arkaya büyücüyü koy hemen. Arkadan gelsin. Ateş ateş ateş. Büyücü şeyi yok.
Ateş baba.
Oo, kötü oldu. Aynı anda vuracak şeyi alsaydın. Üçüne bir vururdu işte.
Hayır. İstemiyorum.
Orada taktik hatası oldu. Oo, fena geldi.
Ne oldu şimdi? Anlamadım.
Oo, fena geldi.
Oh, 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 level 4.
Onu koyarsan hemen keserlerdi.
Neyse biraz oyalasın diye şunu koyayım dedim de oho. İnfazcı ve şey var ya, çok kötü be.
Ben bakayım bir de.
Baba, tek başına çekmek ister misin?
Hı. Yani istemem.
Tamam. O zaman kalayım.
Duru du du duru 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 duru.
Ya keşke oraya vursaydın. İki tane iskeletcik kaldı. Bir tanecik kaldı. Sıfır tanecik.
Bu löp diye yutuyor ya hemen.
Ne?
Şu yukarıdakinin adı neyse.
Balçık mı?
Balçık mıydı?
Balçık balçık. Böyle çıkıyor ya. O çıkıyor ya yapıp gidiyor hemen iskeletler.
Yukarıdaki büyücüyü almamız lazım hemen.
Yukarıdaki büyücü hemen.
Heh. Şimdi iskeletleri boşuna yakacaktı yoksa.
Ha!
Joker onları ilerletirken.
Oyunun bug'ını gördün mü?
Yo, o neymiş?
Metamorf tam
Oo, yukarıyı durdurmam lazım. Yukarıyı durdurmam lazım.
Metamorf tam Kara Şövalye'ye dönüşürken Kara Şövalye vurdu.
Hı. Oo, kötü oldu.
Canı çok gitti ama Kara Şövalye oldu.
Ne?
Canı çok hasta oldu Kara Şövalye. Bak Metamorf koydu, tamam mı? Kara Şövalye'yi kopyalıyordu.
Hı.
Tam kopyalarken Kara Şövalye vurdu.
Hı.
Senin Kara Şövalye vurdu. Metamorf tam dönüşürken vurduğu için şövalye döndüğü anda canı çok çok az bir Kara Şövalye'ye döndü.
Ha işte.
O yüzden de iki vuruşta aldık.
Hmm.
Alabilir miyim bir tane?
Çıktı ki rakip.
Ha, o zaman şey. Bir tane iskelet bile yenebilir. Biz niye içten patlatmıyoruz bunu?
O kadar iskeletin toplamı 400 vuruyor ya. Bence bu kadar olsun yeter. Ne diyorsun? 3.
Merhaba arkadaşlar.
10 dakika olmuş zaten. 3, 2, 1.
2, 1.
Kendinize iyi bakın.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşçakal, dur. Ödevlerinizi yapmayı unutmayın.
Evet.
Benim bir tane ödevim kaldı. O da İngilizce.
Hadi bay bay.
Bay bay. Bay bay. Bir dakika.